Meselesi. Başakşehir'de imam varmış, mütanikah kırma. Su gibi kıyıyormuş. 3 yer daha duydum şimdi. Evet, mütanikah. Şahit yok, şuhut yok, iddet yok, müddet yok. Mütanikah nedir ya? Mütanikah öyle bir zinadır ki, öyle bir haramdır ki uzun anlatmışım onu. Facebook'ta attırdım şimdi eski sohbetlerimde. Cübbeli eskiden ne diyorsa şimdi de onu der. Çünkü ayet hadis değişmez. Kur'an sünnet değişmez. Helal haram değişmez. Dinimiz kıyamete kadar bakidir. Ama bizim ve dışımızdakilere bakıyorum. Yani ehli sünnet dışındakilere bakıyorum. Affedersin, davaları don lastiği gibi. Cart curt. İstediğin kadar açılıyor. Kıvırmak, taviz vermek, yamulmak. Olmaz. Helal belli, haram belli. El helal beyin vel haram beyin. Ne zaman biz yanlış fetva verdik? Kime yanlış fetva verdik? Hangi sözümüzü bozduk? O günde söylediğim yine aynı şeyi söylüyorum. Haramdır. Kıyamete kadar zina. Nasıl bir şey biliyor musun? Gidiyor bir mütenikahıyla bir saatliğine birleşiyor. Oradan çocuğa kalıyor kadın. Sonra 20 sene sonra gidiyor. Aynı mütenikahında kızı olduğunu bilmediği için ondan kıyıyor. Ya. Çünkü nesep yok. Soysop yok. Kimden kaldığı belli değil. İddet olmazsa, 3 ay beklemezse, hamile olup olmadığı sabit olmadan bir saat sonra o boşadı, öbürü girdi, öbürü çıktı. Bunun kerhaneden ne farkı var? E şimdi sen bunu Şia mezhebidir, mollalar, mollalara göre bu sevap. Bir tane müte yaparsa cennette şu kadar derece. İki tane yaparsa bu kadar. Bunlar bunların Buhari gibi en sayık kaynaklarında geçiyor. Affedersin, bütün dünyayı düşse cennetin en üstüne gidecek. Zındık. Zındık, zındık. Sakalına, sarığına aldanmayın. Ben yine hakkı söylüyorum, söyleyeceğim. Ecel gelmeden ölüm yok. Bunlar tehlikeli adam. Ne yapayım tehlikeliyse yani? Millet zinaya gidiyor. Müta zinadır. Gençler gidiyor. Ne yapacağız şimdi?